Gökyüzü delindi mübarek.
Gökyüzü mü delindi?
Yok canım, çok yağmur yağdığı zaman öyle denir.
Ben de bir an için çok korktum.
<laughs>
Hadi.
Tam iyileşiyorum derken şu hale bak.
Ama söyleyince de kızıyorsun Simge.
Sen de söyleme o zaman. Of, en çok da bu akşamki planımızın yatmasına canım sıkıldı.
Hadi çocuklar, yemek hazır, buyurun sofraya.
Hakan'cığım yardım eder misin? Ne o? Çok mu hoşuna gitti? Ne gülüyorsun?
Gülmüyorum.
Sende bir numaralar var ama anlayacağız bakalım.
Vay be. Vampirlerin başı doktormuş.
Ya Emre, daha fazla anlatma şu masalı. Korkuyorum, korkuyorum.
Amma da ötlekmişsin be kızım. Gerçekten bu eski korku romanları bir harikaymış.
O zaman anlaştığımız gibi. Sende kaldığı gün başına her kitap için bir Y T L alırım.
Of çok gıcıksın.
Ne yapalım işine gelirse. Akraba sayıldığımız için sana öyle. Yoksa başkalarına iki Y T L'den veriyorum. O yaşayan ölüler ve zombilerle ilgili bir macera.
Ya, oh! Vay be.
Ya yeter artık. Hmm, ne oldu, ışıklar mı kesildi?
Yaşayan bir ölüyüm ben. Zombiyim. Senin beyninin suyunu içmeye geliyorum. Aa! Aa! Ay!
Şşt, bağırmayın.
Ya Nana, şunlara bir şey söylesene. Beni korkutup duruyorlar.
Emre.
Ne yapayım Nana? O da çok ötlek.
Şşt.
Anne.
Bu ışıklar da tam kesilecek zamanı buldu.
Işıkların kesilmesinden nefret ediyorum. Çok da korkuyorum.
Baba kızlar neden bu kadar ötlek oluyor?
Hiç de bile ben hiçbir şeyden korkmam. Sen de bir zombi olduğun için korkmazsın tabii. Ya anne şuna bir şey söylesene.
Kızım sen uyuma ona. Hadi ye yemeğini. Of! Ne zaman gelecek elektrikler? Ruhum sıkıldı vallahi.
Niye? Ne güzel. Sohbet ederiz, birbirimize hikayeler anlatırız. Şu televizyon icat edildi edileli ne sohbet kaldı ne muhabbet.
Siz gidin de köyünüzde gaz lambası ışığında yapın muhabbetlerinizi.
Bizim köye elektrik geleli otuz yıl oluyor. Sen hiç merak etme.
Ay evladım, hala gelmedi elektrikler. Bu karanlıkta, mum ışığında nasıl toplayacağız buraları? Yavrum bak, benden sana izin. Göster marifetini.
Ne yapayım anlamadım ki.
Evladım canım işte. Hadi.
Maalesef yapamam.
Neden yavrum?
E elektrikler kesikken olmaz.
Aa, niye? Senin şu maharetin elektrikle mi çalışıyor yani?
Evet.
Allah Allah, bir yaşıma daha girdim.
Şaka yaptım şaka Makbuş'cum.
<laughs> Hadi.
Şimdi bir dakikada hallederim ben.
<laughs> Hadi.
Dur.
Ha.
Bir, iki, üç.
Ha. Ha.